Deprem konutları menzil şeyhlerine çıktı.
Ya Allah, Bismillah.
Kura'nın yapılış biçiminden çekilmesine kadar şaibelidir.
Deprem konutlarında kura tartışması iki AK Partili milletvekiliyle başlamıştı. Şimdi cemaat tarikat yapılanmalarına da uzandı. Adıyaman'ın Kahta ilçesi Göçerli mahallesinde kurası yapılan on üç konuttan yedisi Menzil tarikatına mensup isimlere çıktı.
İnanmak bile istemiyorum. Çok büyük yaralar açar.
Kuralarla ilgili benim kafamda şayialar var. Seçmen pusulalarında dört defa arka arkaya bir parti birinci oluyorsa birileri de buralardan çıkabilir diye düşünüyorum.
Deprem konutu kurallarında şaibe iddiaları siyasetin gündeminde. Şanlıurfa'daki konutlardan birisi AK Parti milletvekili Cevahir Asuman Yazmacı'ya çıkmıştı. Gaziantep'teki kurada ismine ev çıkan eski AK Partili vekil Şamil Tayyar kendisini savunurken listede kimler yok ki dedi.
Kura sonuçlarına baktığınızda aşiret reisi, ağa, bey, kuyumcu, tüccar, sanayici, müteahhit çok kişi var.
Bir Gün gazetesinde İsmail Arı imzasıyla yayınlanan habere göre de Menzil cemaatinin merkezi olan Adıyaman Kahta ilçesinin Göçerli mahallesinden on üç kişiye kurada deprem konutu çıktı. Bu on üç kişiden yedisi Menzil cemaatini yöneten El Hüseyni ailesinden.
Siz bunu kardeşim kuraya girdim çıktı diye izah edemezsiniz. Bana göre kesinlikle kul hakkına girer.
Habere göre milyonlarca liralık lüks araçlara binen ve birçok şirketin de sahibi olan Menzil şeyhleri Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın katılımıyla sekiz Şubat'ta çekilen kurada üç artı bir daire sahibi olmaya hak kazandılar. Kurada ev çıkan Menzil cemaati şeyhlerinden Muhammed Saki, Muhammed Mübarek ve Muhammed Fettah El Hüseyni kardeşler geçen yıl babaları Abdülbaki El Hüseyni'nin vefatıyla cemaati eş şeyhlik denilen bir sistemle yöneteceklerini açıklamışlardı.
Türkiye'nin ne kadar tarikatçısı, yandaşı, zengini varsa bunlara bir kez daha öncelik vermek A K P adına bir kere daha utandığımız bir günü bize hatırlatıyor. Yazıklar olsun.
Bir iddiada menzil şeyhleriyle akrabalarının evleri depremde yıkılmadı, hatta ağır hasar bile almadı ama kuraya girdiler ve tamamı üç artı bir dairenin şanslı taliplileri oldu.